Anneannem yanımıza geldi rahmetli. Çocuğum dedi, o dedi sobayı yakarken dedi, yaktığınız kibrit çöpleri var ya dedi. O dedi kibritleri atmayın da bana verin, lazım bana onlar dedi. Yanmış kibrit çöpünü istiyor anneannem. Çok şaşırdım dedim, anneanne ne yapacaksın yanmış kibrit çöpünü dedim. Ha anlatam da dinle bakam dedi. İyi ki de anlatmış, bugün sizinle paylaşmak benim için büyük bir keyif bunu.
Evet.
Bizim tasavvur edemeyeceğimiz bir şey. Daha büyüklerimizin anlatabileceği bir şey.
Evet.
1930'lu yıllar, 40'lı yıllar, daha da eski belki de köyde ateş yok. Yani bunu biz idrak edemiyoruz belki ama evet, çakmak, kibrit yok. O yüzden kadınlarımız ocağını yakıyor, yemeğini pişiriyor, sonra közünü saklıyor. Ertesi gün tekrar o közü alevlendirip yemeğini pişirmeye devam ediyor. Hani sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak dedikleri işte buraya bağlanıyor.
Yaşa, yaşa.
O ocak tütecek, o ocak sönmeyecek. Hani ocağın sönsün diye bir beddua vardır ya, Allah korusun. İşte buraya öykünen bir şey. Çünkü o ocağın yanıyor olması orada hayatın devam ettiği de bir devamlılık habercisi, bir müjde aslında ocağın sürekli yanıyor olması. Ne yapsın anneannem bir gün 13 yaşında evlendirilmiş bir kız çocuğu aslında. Tarladan geliyor, bir bakıyor ki sönmüş, ocağı sönmüş anneannemin. Telaşla komşudan köz istemek zorunda kalıyor. İşte komşu komşunun külüne muhtaçmış sözü de işte bize bunu hatırlatıyor.
Yaşa.
Anneannem gidiyor komşusuna, külünden istiyor birazcık, közünden. O da aynı yaşlarda bir kız çocuğu, o da evli. Biraz rekabet de var galiba aralarında. Közü verirken kadın olamadın galiba, közüne sahip çıkamadın mı diye böyle bir iğneleyici laf ediyor anneanneme.
Eyvah, eyvah, evet.
Anneannemin de bu çok zoruna gitmiş. Şimdi diyor ki anneannem, benim diyor dört göz ocağım var. Ocaklardan biri yanarken ötekini yakmak için bir daha niye kibrit çakayım? Yanmış kibriti oradan tutuşturuveriyorum, öyle yakıyorum çocuğum, böylesi daha iyi değil mi dedi. Ah güzel anneannem. Kibrit çöpüyle tasarruf mu olur? Ama bu hikayeyi dinledikten sonra anlıyorum ki evet, kibrit çöpünden tasarruf olur. Ve komşunun komşunun külüne muhtaç olduğu bir dönemde hocam İbrahim Metin Baltacı'nın dediği gibi kişisel bakım diye bir şey yok artık. Baktın mı hepimize birden iyi bakacaksın. O yüzden kendine iyi bak devrini kapatıp birbirimize iyi bakmamız gerektiği bir takvimin başlangıcındayız. Umarım bu yaşadığımız sıkıntılı günler müjdeli ve çok güzel bir takvimin miladı olur.